Efendim ben Muhammed Said Salim Hatipoğlu. Her hafta pazar günü olduğu gibi bugün de Vav T V ekranında sizlerleyiz. Sizlerin evine misafir olmaya geldik. Eğer ki lütfederseniz, kapınızı açarsanız, ki sizler her zaman bize kapılarınızı açtınız. Hiçbir zaman kapılarınızı kapatmadınız. Gel kardeşim, gel bakalım ne söylemek istiyorsun? Anlat bakalım, seni dinliyoruz, söyle kardeşim dediniz. Teşekkür ediyorum sizlere, ben ve ekibim adına. İnşallah hepiniz iyisinizdir efendim görüşmeyeli. Hepinize Cenab-ı Allah'tan iyilik temenni ediyorum. Size iyilik nasip eylesin, güzellikler nasip eylesin. Sizi her türlü kötülükten, musibetten korusun inşallah. Şimdi ne yapalım sevgili dostlarım, büyüklerim, gelin hep beraber Hazreti Peygamber'in aleyhisselamın huzuruna bir edeple bir varalım. Onun huzuruna edeple varan Allah'ın rahmetine erer, Allah'ın rahmetini böyle celbeder. Biz bir edeple bir yanaşalım ve dinleyelim. Bakalım Fahri Kainat neler söyleyecek? Hazreti Peygamber aleyhisselam arkadaşlarına, cemaatine neler söyleyecek? Gelin hep beraber dinleyelim. Büyüklerden biri öyle söylüyor. Diyorlar ki Hazreti Peygamber bir gün hutbe okuyacağı zaman, Hazreti Peygamber etrafındaki insanlara hutbe irad edeceği zaman şu sözleri Hazreti Peygamber'den biz duyduk. Ama ona geçmeden size şunu söylemek istiyorum. Bakın bu çok önemli bir şey. Hazreti Peygamber bu hutbesinde aslında bilmeyen, tanımayan insanlara İslam'ı anlatıyor. Bu çok önemli bakın. Şimdi anlatacağım Peygamberimizin hutbesinin bütün sözleri aslında bilmeyen bir insana İslam'ı öğretmiş olduğu bir tanım, bir tanımlama. İslam budur kardeşim. Ey yirmi birinci yüzyılda gelen insanlar, duyun, işitin. İslam budur diyor Hazreti Peygamber. Bakın ne buyuruyor. Hazreti Peygamber buyuruyor ki hamd yalnızca Allah'adır. Bizler ona hamd eder ve ondan yardım dileriz. Biz ancak Allah'tan yardım dilemekteyiz. O Allah ki biz ondan af dileriz. Nefislerimizin şerrinden de ona sığınırız. Şimdi sen kardeşim bir takım vesveselerin var, bir takım sıkıntıların var. Seni bir şeyler rahatsız ediyor. Seni gün içerisinde. Hazreti Peygamber sana reçeteyi vermiş. Diyor ki içinde bir takım sıkıntılar mı var? Seni bir şeyler mi böyle zorluyor gün içerisinde? Sen hemen Allah'a sığın. Nasıl ben Allah'a sığınacağım sevgili Said kardeşim? Şöyle abim diyeceksin ki Ya Rabbi ben sana sığınıyorum, bu kadar. Ey Rahman ben sana sığınıyorum. Ey kudreti sonsuz olan ben sana sığınıyorum. Bu kadar.
Emin ol ki bundan çok fayda görürsün. Hazreti Peygamber seni tanıyor kardeşim. İnsanın içerisindeki ruhi depreşmelerden, insanın içerisindeki ruhi sıkıntıları, hastalıkları, problemleri tanıyor. Hazreti Peygamber'e güven. Hazreti Peygamber senin bütün ihtiyaçlarını tanıyor. Çünkü peygamberler sana hitap eder. Peygamber hem akla hitap eder, hem duygulara hitap eder. Senin bütün ihtiyaçlarının farkında. O sana gönderildi. Biliyor ki sen nefis sahibisin. <laughs> Nefsin seninle uğraşır. O yüzden nefsini terbiye etmenin en önemli yöntemi nedir biliyor musunuz? Bak bunu unutmayın. Nefsi terbiye etmenin en önemli yöntemi nefisten Allah'a sığınmaktır. Mesela örnek vereceğim. Diyelim ki sen birine bir şeyler vermek istiyorsun. Birine bir ikramda bulunmak istiyorsun. Tamam mı kardeşim? Diyelim ki cebinden çıkardın bir elli lira böyle bir ihtiyaç sahibine vereceksin. İçindeki şey sana diyor ki ya boş ver, verme şuna bak diyor. Bunlar zaten diyor bu işi meslek haline getirmişler. Öyle de olanlar da vardır. Ama sana diyor ki bana Allah için bir şey verir misin? Nefsin seninle uğraşıyor ve gün içerisinde devamlı bu tür problemlerle karşılaşıyorsan bil ki nefsin seninle oynamayı artık alışkanlık haline getirmiş. Sen nefsini dinlemeyi alışkanlık haline getirmişsin. Nefisten kurtulmanın yolu Allah'a zikretmekle olur. Hazreti Peygamber devam ediyor sözlerine. Öyle buyuruyor. Allah'ın hidayete erdirdiği bir kimseyi dalalete, sapkınlığa uğratacak hiç kimse yoktur. Kardeşim sen Allah'a iman mı ediyorsun? Sen Hazreti Peygamber'e teslim oldun mu? O zaman yoluna bakacaksın. Seni hiçbir şey saptıramaz. Tamam mı? Rahat edeceksin, kendine güveneceksin. Öncelikle kendine inanacaksın, kendine güveneceksin sen. Mesela diyelim ki sen farklı okumalar yapıyorsun, farklı kültürlerin okumalarını yapıyorsun. Kafan karışmasın hemen, sen hemen bir teslim olma. Kendi annenden, kendi babandan, kendi atalarından, kendi örfünden, kendi geleneğinden şüphe etme. Önce kendine bir güven bakalım bir. Bakınız bir yerde <laughs> beni tanıyanlardan bir yanıma gelmişti. Biraz konuştum onunla. Bütün geleneğini eleştiriyor, bütün geleneğini tenkit ediyor. Annesini babasını beğenmiyor ya diyor benim annem işte benim babam fazla bir şey bilmiyorlar şudur budur bir dünya şey anlattı bana. Oturdum onunla <laughs> dedim ki kardeşim sana bir şey sormak istiyorum dedi. Hiç beğenmiyor ya. Sen dedim nerelisin? Dedi ki ben filancı yerliyim. Sen dedim köyde mi yetiştirdin, yetiştin şehirde mi yetiştin? Köyde yetiştim anne abi dedi. Peki dedim bir şey sorabilir miyim sana? Buyur abi dedi bana. Sen dedim annenin babanın yapmış olduğu evin aynısını yapabilir misin dedim. O köydeki evi yapabilir misin? En basitinden dedim sen dedim soba dedim nasıl yapılır biliyor musun dedim.
Dedi ben abi köyde yetiştim derken dedi çok yetişmedim. Biraz şehir hayatında öğrencilik okumuş bir insanım ben. Benim sorum şu abi dedim. Sen dedim soba yapmayı biliyor musun dedim. Soba nasıl hazırlanır? Veya dedim soba nasıl temizlenir? Soba nelerle acaba daha iyi bir sağlıklı bir yer haline getirilebilir? Acaba odun mu kullansam iyidir, kömür mü kullansam iyidir? En basitinden dedim sen o evi kurmayı biliyor musun abi dedim. Dedi ben bilmiyorum abi. Dedim o beğenmediğin annen senin beğenmediğin baban dedim bütün bunları yapmasını biliyor dedim kardeşim. Senin o beğenmediğin dedim insanlar ev yapmışlar, seni büyütmüşler, seni bu noktaya getirmişler. Sen beğenmiyorsun ama dedim bak bu insanlar seni bu noktaya kadar ulaştırmayı biliyorlar dedim. Velhasıl kelam ne, ne öğrenirseniz öğrenin, ne bilgiye ulaşırsanız uğraşın, ulaşın ama içinde büyümüş olduğunuz, yetişmiş olduğunuz kültürden, efendim gelenekten uzaklaşmayınız. <laughs> Kendinizden ve geleneğinizden şüphe etmeyiniz. Hazreti Peygamber öyle buyuruyor. Allah'ın dalalete uğrattığı hiçbir kimseyi de kimse doğruluğa eriştiremez. Sapıtmış insanlar vardır, kimse onları hidayete erdiremez. Bakın nice insanlar var, Allah'tan gelen tokatın farkında değil. Uzaklaşmış gitmiş iman dairesinden farkında bile değil. Ben niye iman dairesinden uzaklaştım sorusunu kendisine soramıyor bile. Bu iman bir emanettir. Cenab-ı Allah hak etmeyenden o imanı tekrar geri alır. Ama insan hak etmezse Allah ondan geri alır. Bir insan eğer ki Kur'an'a karşı edepli olursa, Hazreti Muhammed Mustafa'ya karşı edepli, terbiyeli olursa elbette ki Cenab-ı Allah onun imanı muhafaza eder. Nice insanlar var bakın yeryüzünde. Allah'ın peygamberin adını duyduğunda yüreğinde büyük bir coşku, bir heyecan oluşuyor. Sen onlara bak, o seni edeplendirir. Bugün sen bu hayattasın, yarın sen bu hayatta olmayacaksın. Ama bil ki yeryüzünde Allah'ın kulları olmaya devam edecek. Böyle olunca sen, sen, sen imanı bir emanet olarak görür, haddini bilirsin. Sen bu dünyada ne kadar yaşayacaksın ki sevgili kardeşim? De ki yetmiş yıl, bilemedinse hadi yüz yıl olsun. Sen yüz yıllık bir dünya hayatında bir misafirsin. Seni buraya gönderene karşı edepli olman gerekmez mi? Seni buraya gönderene karşı, ev sahibine karşı haddini bilmen gerekmez mi? Elbette ki bilmemiz gerekiyor. Hazreti Peygamber öyle buyuruyor. Ben şahitlik ederim ki Allah'tan başka ilah yok. Muhammed Allah'ın kulu ve Resulüdür. Soru şu, e, dünyanın herhangi bir bölgesinde yaşayan bir Hristiyan, bir Yahudi, efendim dininde mi olması gerekiyor, İslam dairesine mi girmesi gerekiyor? El cevap İslam'a girmek zorundadır. Hazreti Peygamber'in risaleti, Hazreti Peygamber'in nübüvveti bütün insanlık için geçerlidir. Eğer ki Hazreti Peygamber'e bütün insanlık iman etmeyecek olsaydı Hazreti Peygamber niçin gönderilmiş olsun? Elbette ki akıl sahibi herkes İslam'a koşar, <laughs> İslam'a hayran olur. İslam'ın güzellikleri karşısında hayran olmak mümkün mü yani?
Efendim öyle söylüyor Hazreti Peygamber hutbesinde İslam'ı tanıtırken, Allah onu gelmekte olan saate dair bir müjdeleyici ve bir uyarıcı olarak, din olarak Hazreti Muhammed'i gönderdi. Bir din ile gönderdi. Uyarıcı olarak onu gönderdi. Gelmekte olan saate karşı. Saatten başka, saatten kastı Hazreti Peygamber'in nedir? Tabii ki kıyamettir. Yevmül azim güne karşı, mahşer gününün öncesindeki o büyük kıyamete karşı Hazreti Peygamber bizi uyarıyor. Neye karşı bizi uyarıyor? Haramlara karşı bizi uyarıyor. Neye karşı bizi uyarıyor? Cehenneme girmeyelim diye Allah'ın helal kılmış olduğu yolda sebat edelim diye bizi Hazreti Peygamber uyarıyor. Ne mutlu ki Hazreti Peygamber'in çağrısına, ne mutlu ki Hazreti Peygamber'in sözlerine kulak verebilene. Cenab-ı Allah bize de kulak verebilmeyi nasip eylesin. Ben burada sizin huzurunuzda hayran olduğum bir büyükten bahsetmek istiyorum. Doğrusu Hazreti Peygamber'in aleyhisselamın yolunu, izini takip etmiş hakikaten çok büyük bir insan. Bakın, hayatta bazı insanlar vardır, sizi hakikaten yaşantısıyla çok etkiler. Sözleri, davranışları, eylemlerinde Hazreti Peygamber'i kendine bir merkeze aldığını görürsünüz. Konuşurken Hazreti Peygamber'i ölçü alır. Susarken Hazreti Peygamber'i ölçü alır. Otururken Hazreti Peygamber'i ölçü alır. Onun hayatının merkezinde Hazreti Peygamber vardır. Mevlana'yı duymuşsunuzdur. Yunus Emre'yi duymuşsunuzdur. Şah-ı Nakşibendi duymuşsunuzdur. Gelin bir de onların kaynaklarından bir büyüye misafir olalım. Kimden bahsediyorum? İbrahim bin Ethem Hazretlerinden. İslam'la ilgili okumalar yapanlar kesinlikle onu duymuştur, onu bilirler. Hakikaten Hazreti Peygamber'i adım adım yaşamış büyüklerden birisi. Haramlardan, haramlardan korkuyla kaçmış büyüklerden birisi. Allah'ın haram kıldığı şeyden uzaklaşmış bir insan. Devamlı Allah'ın isteklerini hayatının merkezine koyarak yaşayanlardan bir büyük. Toplumu sevmiş, toplumu sevmenin Allah'ın kapısına götüreceğini farkında olmuş bir kişi. Komşu hakkına riayet etmiş bir insan. Anne babanın sevgisine kazanmaya çalışmış, anne babaya hürmet etmiş bir insan. Kur'an'ın emirlerini ve yasaklarını adım adım yaşamaya çalışmış büyük bir şahsiyet. Genelde Allah dostlarında bunu görürsünüz siz. Onlar sadece ibadetleriyle temayüz etmez, Allah'ın razı olduğu ahlakı hayatlarına geçirirler. Bugünün en önemli mesajlarından biri bence İbrahim bin Ethem Hazretleri'nin şu hususiyeti olsa gerek diye düşünüyorum.
Efendim bizler ne yapıyoruz? Arkadaşlıklarımızı yıpratabiliyoruz. Nasıl yıpratıyoruz biz arkadaşlıklarımızı? Kusur arayarak, ayıp arayarak, arkadaşlarımızı beğenmeyerek, dostlarımızı beğenmeyerek, hatta bir adım ötesi anne babamızı da beğenmeyerek, kardeşlerimizi beğenmeyerek, dayılarımızı beğenmeyerek, amcalarımızı beğenmeyerek, hatta hatta ev arkadaşını, birlikte olduğun hanımını veya kocanı beğenmeyerek. Evlenmeden önce beğeniyordun ama sanki hayata beraber başladıktan sonra onu beğenmemeye başladın. Düne kadar beraberdiniz, geziyordunuz, tozuyordunuz. O cicim ayları derler ya, ama ondan sonra eve girmeye başladıktan sonra işte işte hayat değişmeye başladı. <laughs> Böyle olması lazım değil mi? Bence böyle olmaması lazım. Gelin bugün İbrahim bin Ethem Hazretlerinin şu nasihati bizim için en önemli mesaj olsun. Birisi diyor ki ben İbrahim bin Ethem ile bir arkadaşlık ettim. Onunla beraber yolculukta bulundum. Onunla arkadaşlık ettim. Epey bir vaktim onunla geçti. Ve günlerden bir gün İbrahim bin Ethem Hazretlerine dedim ki, efendim ben bunca zamandır sizinle beraberim. Epey sizinle arkadaşlık ettim, dostluk ettim de acaba benim bir kusurumu, bir ayıbımı gördünüz mü? Gördüyseniz söyleyin de düzelteyim der. Hazret, Hazret ne demek? Hazret bereketi hazır olan, sevenlerinin gönlünde himmeti daim olan anlamında tasavvufta kullanılan bir terimdir Hazret. Efendi anlamına da gelir tabii ki lügat anlamlarında. Ama ben Hazret lafzını daha çok sohbetlerimde Hazret derken tasarrufu, himmeti daim olan anlamında hep kullanırım ben. Hazret yaman bakar böyle arkadaşına. Böyle yani çok böyle yaman bakmış. Der ki sen beni ne zannettin diyor. Ben yanımdaki arkadaşlarıma, ben yanımdaki dostlarıma bakarken kusur bulma, ayıp bulma nazarıyla mı baktığımı zannettin sen? Ben senin hiçbir zaman kusurlarını, ayıplarını aramaya çalışmadım. Git ayıbını başkasından ara. Git ayıbını başkasına sor kardeşim. Benim yanıma geldiğinde ben beni seven, benimle beraber olmayı seven bir dostum benim yanıma gelmiş diye hep baktım. Bakarken başka hiçbir nazarla sana bakmadım. Çok öğrenmek istiyorsan ayıplarını git başkasına sor kardeşim diyecek. Allah bize de böyle olmayı nasip eylesin. İbrahim bin Ethem gibi <laughs> arkadaşlarına, dostlarına rahmet nazarıyla, şefkat nazarıyla, güzellik nazarıyla bakabilmeyi nasip eylesin. Elbette ki insanın ahlakı güzel olacak ki böyle olabilsin tabii ki. Evet efendim, sohbet halkamızın sonuna doğru geldik. Şimdi öncelikle ben ekran başındaki bütün dinleyicilerime teşekkür etmek istiyorum.
Bana Instagram adresimden özellikle çok ulaşıyorsunuz. Sohbetlerimizden dolayı memnun olduğunuzu söylüyorsunuz. İstifade ettiğinizi söylüyorsunuz. Seni başarılı görüyoruz. Bu sohbetlerin bizi memnun ediyor. Bu yolda devam et diyorsunuz. Bize dua ediyorsunuz. Teşekkür ederim. Bütün büyüklerimin ellerinden öpüyorum. Bizleri bir evlatları gibi kabul etsinler. Ekran başında beni izleyen bütün kardeşlerime, dostlarımıza, arkadaşlarımıza, bütün takip edenlerimize hürmetlerimi, selamlarımı iletiyorum. Bizi sizinle bir araya getiren, bize bu imkanları veren değerli yöneticilerimize ve ekip arkadaşlarıma çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun inşallah.